Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle elimizde asma yaprakları var, dalından köklendirme yapacağız. Şimdi sistem nasıl olacak? Ben evde balkonumda bunları yapacağım. Onun için 5 litrelik veya 10 litrelik şişemize toprak koyacağız. Bunların alt kısmını şöyle iki boğumunu üstünü kazıyıp toprağımıza gömeceğiz. Bunlar toprak altında kalacak. Buradan onarım tabakası çıktığında kendiliğinden kökte salmasını bekleyeceğiz. Şöyle iki dalımız var. Genelde bu dalı alırken kalın dal ve 5 göz olacak şekilde alıyoruz. Dediğim gibi şu alt ikisini şimdi kazımaya başlıyoruz. Kazımadan önce oradaki su kaybı olmasın diye şöyle 5 litremize önce topraklarımızı dolduralım. Torf toprağı kullanırsanız daha iyi. Hatta torfun içine biraz perlit atarsanız daha iyi olacaktır. 5 litreye 2 tane küçük topraklardan 2 tanesi iyi geliyor. Şimdi bir tane paketi koyduk. Şöyle toprağımı zaten gördüyseniz suyun içine koydum, ıslandı. Ve kazıma işlemine başlayalım. Sadece şu üstündeki bakın şeyi alacağız. Altında yeşili gözüktüğü anda bırakıyoruz. Benim şişem biraz küçük olduğu için şöyle şurayı da yapıp bırakacağım. Evet, bu şekilde şimdi toprağımı şöyle alayım. Evet, üstten sonra toprak ekleyeceğim. Şunu da hemen yapıyoruz. Evet, bunu da toprağıma dikeceğim şimdi şöyle. Evet, bakın şöyle koydum, biraz sıkılaştırıyorum.
Evet, ekimimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi bundan sonra bekleyeceğiz. Yavaş yavaş artık. Bu zaten şeffafa ekmemizin sebebi de köklendiğinde göreceğiz. Böyle direkt çıkartmayacağız. Buradan kesiyoruz. Toprağını dağıtmadan sonra kesip bahçemize, çardağımızın altına alacağız. Şimdilik bu kadar. Devamında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bakın sonunda çok güzel haberlerle geldim size. Bakın asmamız çok güzel yapraklarını çıkardı. Ama biliyorsunuz ki daha önce de demiştim. Bazen şöyle bir durum oluyor. Bu kalemlerimizin içinde besin var. Bu besin belli bir dönem kök olarak kullanılabiliyor ya da yaprakların çıkmasını yarayan bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Yani kalemlerimizin içindeki besin ya kök oluyor ya da yaprak oluyor. Eğer kök olup sonra yaprak olursa zaten o kalemimiz tutmuş oluyor. Şimdi biz bunları gördük, dedik ki aa, çok güzel işte yapraklandı, acaba kökümüz var mı? İşte şimdi de neye şeffaf bir kaba ektiğimizin önemini şöyle size göstereceğim. Bakın kökleri görüyor musunuz? Şöyle döndüreyim. Bu arada üstünde üzüm bile var yani. Maşallah diyelim. Bakın üzüm çiçekleri oluşmaya başlamış. Şu kısmı da göstereyim. Bakın çok güzel kalemlerimiz köklenmiş. Siz de çok geç olmadan kalemlerinizi alıp yapabilirsiniz. Bu videoyu maalesef geç yayınlıyorum çünkü sonucunu size göstermem lazım. Genelde bazı arkadaşlar diyor işte biz hani sonucunu görmedik, bu nasıl olacak, nasıl tutacak falan. Ondan bizim yaptığımız videolar diğer YouTube videolarına göre daha zahmetli videolar oluyor. Onun için siz de bize destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve güzel yorumlarınızı da videonun altına eklerseniz seviniriz. Çünkü bir böyle basit bir videoyu yapmak için bile en azından 2-3 ay çalışma aşaması oluyor. 2-3 ay bunların yapım aşaması sürüyor. Sonunda tabii biz de insanlara bu hobiyi katabiliyorsak veya işte böyle yöntemlerle bitkilerin çoğaltılmasını sağlayabiliyorsak, tohumlarla bitkilerin artmasını sağlayabiliyorsak ne mutlu bize. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi çok basit yaptık. Videomuzu baştan sona izlediyseniz teşekkürler. Beğen butonuna basmayı unutmayın dediğim gibi. Sorularınız varsa sorular kısmına ekleyebilirsiniz. Şurada da şu kısımlarda da bir teşekkürler butonu var. Oradan da bize küçük destekler sağlayabilirsiniz. Bizi teşvik edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.